Efendim devam edelim. Sayıştay'ın raporuna göre geçen yıl yasa dışı bahis oynatan bir internet sitesi 22 kez, bir diğeri ise 21 kez erişime kapatıldı. Ancak bu sitelerin web alan adında çeşitli rakam değişiklikleriyle yeniden açıldığı belirlendi. Yıllık ülkemizden 150 milyar doların üzerinde paranın yurt dışına götürüldüğü söyleniyor bahis çeteleri dolayısıyla. Şimdi baktığımız zaman ocakları söndüren bu bahis çetelerini kimin evini, kiminin otomobilini, kiminin de arsasını bu çeteye yatırıyorlar paraya çevirip. Şimdi bu konuyla ilgili mercek altına alacağız. Önemli bir başlık. Yayın konuklarımız CNN Türk İstanbul Haber Koordinatörü Nihat ULUDAĞ ve gazeteci Ayhan Şensoy bizimle birlikte. Konuklarıma hoş geldiniz diyorum.
Merhaba.
Merhabalar.
Önemli bir başlık. Baktığımız zaman rakamlar korkunç Nihat ULUDAĞ.
Tabii, korkunç.
Yani 150 milyar dolar yurt dışına gitmiş. Tabii ki biraz önce